Hocam ben birinci hanımdan ayrıldım. İki kız ve bir oğlum var ilk hanımımdan. İkinci hanımdan iki kızım var. Ee, birinci hanımdan kızın büyüğünü evlendirdim. Damat ikinci hanıma haram olur mu? Bir odada hep birlikte oturmamız şer'an uygun olur mu diye sormuşlar.
Yani üvey kayınvalide diye tabir ettiğimiz kişi, kişinin gerçekten öz kayınvalidesi konumunda olur mu?
Evet. Olur mu?
El cevap olmaz.
Hı hı.
E, çünkü mahremiyet üç şeyden biriyle oluşur. Ya karabet diye tabir ettiğimiz rahimden kaynaklanan akrabalık gibi kişinin usul furusu veyahut da işte usulünün e, furuları, yani babasının işte çocukları, yeğenleri, kardeşleri gibi veyahut da e, dedesinin, dedesinin babasının birinci furusu, işte amcası, halası, dayısı, teyzesi veya babasının amcası, halası, teyzesi veya dedesinin amcası, halası, teyzesi, bunlar karabetten olan e, mahremlerdir.
Hı hı. Evet.
İkincisi ise rada diye tabir ettiğimiz sütten kaynaklanan mahremiyettir. Üçüncüsü ise sıhriyet diye ifade ettiğimiz evlilikten kaynaklanan, evlilikten doğan bir mahremiyettir.
Evet.
Bu mesele de evlilikten doğan bir mahremiyet olması gerekir eğer bir mahremiyetten bahsedecek olursak. Nedir o? Bir erkek bir bayanla evlenir ve beraber olurlar. Bu beraberlikten netice olarak da bu bayanın akrabaları erkeğin, erkeğin akrabaları da bayanın mahremi olacaktır.
Hı hı.
Ancak buradaki kural şu şekildedir. Ee, bir bayan bir erkekle evlendiğinde mücerret nikah kıymalarıyla, velev ki cinsi beraberlikleri olmasa da bu erkeğin usul ve furusu, usul dediğimiz babası, babasının babası yukarıya doğru, furusu ise çocuğu, çocuğunun çocuğu aşağı doğru, mutlak manada bu kadına mahrem olur.
Hı hı. Evet.
Ee, ancak bu kadının açısından meseleye baktığımız zaman erkek bir bayanla evlendiği zaman iki aşamalıdır. Mücerret nikah kıymalarıyla o bayanın usulü bu erkeğe mahrem olur. Usulü derken annesi, annesinin annesi yukarıya doğru gittiğimiz zaman mutlak manada mücerret nikahla bunlar mahrem olur.
Hı hı.
Ve bu kadınla beraber olursa, bu nikah ile beraber olursa bu kadının başkasından olma çocukları da artık bu saatten sonra bu adamın mahremi olacaktır.
Evet.
Dikkat edilirse e, sıhriyetten kaynaklanan mahremiyet usul ve furuya endekslenecektir.
Hı hı.
Peki bu konuda ise e, bu damat bir kızla evleniyor. Bu kızın üvey annesi, öz annesi değil.
Evet.
Dolayısıyla bu kızın usulü değildir o kadın.
Değil.
Bu açıdan bakıldığı zaman o damadın, yani evlenmiş olan o erkeğin mahremi kabul edilmeyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla yabancı bir kadın ile nasıl bir diyalog içinde olması gerekiyorsa bu üvey kayınvalide diye tabir ettiğimiz kişiyle de aynı diyalog içinde olması gerekecektir.
Evet hocam.